Ay yavrum be.
Ayhan abi.
Getir bakayım.
Allah razı olsun diyecek ha. Allah razı olsun. Suat elastik
Kocaman kocaman.
Sızlamadım. Gözlerim gizli. Söyle, bana da söyle, ben de bileyim.
Aha burada. Derinliği ne yaptınız Suat? Arkadaşlar gördüğünüz mantarlı sistem. Ama yanlış yaptık bak burada. Bu stoperi şurada. Stoper derinlik vermek için, indirmek için arkadaşlar, azaltmak için, yükseltmek için. Şu kaç gram şey bu kurşun? 10 gram. Altında da şöyle 6 numara. Çok güzel çapraz bir iğne. Bunu kullandığımız sistem budur.
Canı mı yanıyor Nazım?
Kefal takımlarında kullandığımız sistem budur arkadaşlar. Suat tam uçuça mı sokacağız bunu?
Evet abi.
Alo, dayı kocaman maşallah.
Amına koyayım ya. Sabahtan beri bekliyoruz ya.
Oh. Dayı bir poz alalım.
Ha.
Bir poz alalım.
Sabahtan beri bekliyoruz, adam video çekemiyor.
Anam hem de kütük ha dayı. Hem de kütük ha maşallah maşallah. Gereken de sıçmış altına. <laughs>
Lan video çekiyorsun, azıcık terbiye et.
Niye onları ben silemiyorum? <laughs> Dayı bol şanslar diyelim.
Ama kalbim temizmiş, gördün mü?
Suat Ustam.
Geldiniz mi bunları?
Bunları getirdim. Bunlar karışmasın. Bunları ben şöyle koyayım. Gerçi SB yazıyor benimkinlerde.
Bizimkiler karışmaz. Yeni yeni bizimkiler.
He. Yeni mi malbatıya kaydı gene?
He, yeni aldım.
Vallahi de.
Vallahi.
Kimden aldın? Şeyden mi?
Büfeciden ne?
He, var mıymış o kadar da onda? Benimkinde SB yazıyor ya. Bunun içinde çay may var Suat. Bir de şey de getireyim mi?
Ne? Aa, bunu bir tut da abi.
Su. Su da getirsem mi?
Ne için?
Bunlar için.
Aa, bunu bir tut.
Aa, şey yapalım. Şöyle yap. Gene Suat Usta yapacak bize bir şeyler. Suat Usta ne yapacaksın sen bize bugün?
Bugün köfte var.
Başka?
Domates, biber.
Oh, yeme de yanında yat yani.
Çay.
Teşekkür ediyoruz. Bakalım. He.
Ne bu abi?
Çay balığı da.
Yeniydi ha.
Küçük.
Küçük mü? Bırakalım mı?
Tabii canım.
Ha bu ben anlamam.
Tam da beyninden çıkmış ha.
At gitsin.
Kızıl kanat.
İyi, en azından tutmuş bulunduk.
Aynen. Ne yap biliyor musun? Şöyle kenarlarda durgun kısımlar var ya hemşerim.
Ya oraya atıyorum da ben kaptırırım diye biraz şey yapıyorum ya.
Ha.
Çalıya. Ya oradan aldım gerçi.
Oo, Suat'ın şeyi de güzelmiş sinesi. Onu oynadığı yeri gördün mü?
Aha, hadi ha yakında attın oraya, dur bakalım.
Az bir şey boşluğunu da ipini sar, güzel olsun. Anda geliyor vallahi. Ne bu gelen? Ananı be şey ya. Suat! İsrail arkadaşlar. Bunları biz ne yapıyoruz? Suya atmıyoruz. Değil mi dayı?
Geçen gördüm adam bunları havyarlarını alıp alıp atıyor tavaya Soner havyarlarını.
İlker seninkiler yer bunları.
Havyarlarını alıyor, sağıyor bunları, alıyor havyarlarını. Kızartıyor, yiyor güzelce. Bana da söyle, ben de bileyim. Bunu aynı yere atalım, şapatayı sever bunu.
İlker gömdü de çekmedim ya la. Vallahi. Kamerayı açmayla meşgul oldum ya. Aynen. Hadi oğlum. Hadi be. Yak lan, acele ettim ya. Acele ettim değil mi? İlker derinliğim 50 santim.
Onu atacağım denize işte takacağım bütün atacağım.
Tam levre ha İlker.
Aha.
Vallahi. Burada doluyor mu da kalıyor kaya balığı?
Oluyor demek.
İlker vallahi tam böyle var ya, levre atacağım bunu.
Vay anasını ya.
Ne kadar güzel de bir hayvan ha. Dayım da almış da dayım sayı almış.
Dayı. Bunun eti çok güzel ha.
Biliyorum bembeyaz devre şey eti gibi.
Mezgit gibi. Tüh yedi lan sol canıma. Ne yapayım, atayım mı?
At at yolluk olsun da.
Yollama.
Vurmuyor, vurmuyor. Tam araya doğru İlker. Balık şeyde, sakin yerde. Bu ne, tavuk mu İlker o karşıdakiler?
Hayvan.
Aa.
Afrika tavukları da.
Değişik bir şey lan.
Şeyler ne onların adını, kedinin büyüğü, vaşaklar yakalıydı havada bunlar.
Ha.
<clears throat> Onlardan
Anam ne kadar var.
Meç tavuğu diyorlar, taygan diyorlar.
Allah Allah.
Bunu pine sokamayın, kıyı köşe yumurtluyor bunlar.
Ha.
Tabii tabii aynı şey gibi de.
Allah Allah. Ne güzel bir şey lan onlar. Temizlik yapıyorlar ki. Ördek de var içlerinde onların.
Ha, bu yankında hep öyle.
Soldakiler ördek, sağdakiler ördekten herhalde.
Bak beyazı da var, siyahı da var.
Gördüm. Değişik bir şey lan.
Şeyler ne onların adını, kedinin büyüğü, vaşaklar yakalıydı havada bunlar.
Ha.
<clears throat> Onlardan
Anam ne kadar var.
Afrika tavuğu. Meç tavuğu diyorlar, taygan diyorlar.
Allah Allah.
Bunu pine sokamayın, kıyı köşe yumurtluyor bunlar.
Ha.
Tabii tabii aynı şey gibi de.
Allah Allah. Ne güzel bir şey lan onlar. Temizlik yapıyorlar ki. Ördek de var içlerinde onların.
Ha, bu yankında hep öyle.
Soldakiler ördek, sağdakiler ördek. Nereden bulayım kemreyi lan? Şeyden mi?
Onların peşinden gidiyorlar.
<laughs> Allah Allah. Tam şuraya atayım da.
3 parça ya.
Önüme atayım, önüme. Bakarsın önümden alırım dayı.
Abi kardeş, abi böyle ortaya.
Yok ben önüme atayım ha, buradan alacağım balığı. Nereye?
Abi böyle ortaya.
Anam ne güzel. Oo uçtu ya lan İlker. Ano. Ne güzel uçtu o. Allah Allah.
Ay yavrum be.
Ayhan abi.
Getir bakayım.
Allah razı olsun diyecek ha.
He?
Allah razı olsun. Suat elastik la.
Kocaman kocaman.
He, misine güzel ya.
Ay maşallah.
Ay maşallah.
Ne?
Aha dayı 50 santim.
Kefa al la.
Çok güzel ha.
Aha dayı.
Kocaman.
Al dayı al.
Ay maşallah ha.
Al çocuğu dayı.
Suat Bey çok güzel zımbaladın.
Oo, ağzı yarıldı. Hep de büyük adayı.
Çok güzel maşallah. Hadi bakalım sezonun işi solucan şeylere.
Hay bakalım dediğim gibi. Hiç çıkartma. Aa dediğim gibi.
Kenardan mı aldın lan?
Yok bu ağzından ortadan. Şu tam ortanın az ilerisinden. Bir metre ilerisinden.
Evet biz de başlayalım şu sulu.
Bir metre ilerisinden tam ortanın.
Ayhan abi.
Getir bakayım.
Allah razı olsun diyecek ha.
He?
Allah razı olsun. Suat elastik la.
Kocaman kocaman. Ay yavrum be.
Ayhan abi.
O da verir canım. Dayım da verir.
Bu ne la şey gibi var.
Abi.
He, alayım mı?
Beylat. Yok yok alman için demiyorum. Beylat abi.
Bir şey vurdu temin az önce ona.
Vurdu da hayvan.
Ayhan amca at kafese.
Aha gel.
Kefal değil mi la o?
Ayhan amca kafese at.
La kefal değil mi la? Yok.
İsrail.
Ver. Yok.
Böyle kefal mı olur lan? Aa onu çek.
Dayı atalım bunu kafese.
Demek ki o vurmuş.
Aa yoldaşlarımı, paydaşlarımı onlara göster onu.
Gösteri çekiyor zaten.
Namuslu bak.
Lan sen ne ara geldin?
Ya oynadı ya.
<laughs> Aha sıçmış. Korkudan altlarına yapıyorlar ya.
Abi düşünsene balıksın. Sudan
Bırak oğlum, hayvanın girer bir tarafına ya.
Yok atmayacağım ya, uçuracağım uçuracağım. Ne güzel de uçuyor ya. Bunu bir şey ditmiş hemen. Hemen bunu bir şey ditmiş. Vallahi bir şey ditti bunu hemen.
Aha. Dayı. <laughs> Tabii ya, İsrail dedim ya.
Abi yapıyor mu sporu ya?
Yapmam mı ya? Benim işim daha Suat.
Yani.
Evet.
Sen boşuna altın altını toplamadın.
Bu ne? Tabii canım, İsrail ya. Bunları atmıyoruz arkadaşlar suya. Bunları suya atma yok. Neyse, bu da bir candır. Bunları normalde atmıyoruz suya ama bırakıyoruz. Ama bu da bir can olduğu için yaşasın ya, ne yapalım. Yesin yaşasın.
Ha oradan bir poşet moşet bir şey verin de abi.
Aa.
Onu abinin üzerine koyacağım abi, yapışmaz da.
Yapışır.
Dur lan alayım da böyle tek tek şey değil ya.
Ha? Ortak domates biber de koyacağım ya.
Ha.
Al çantayı da al abi. Daha al. Yapışır mı?
Yapışır abilir.
Koy dayı.
Bunun üstüne bir tane kalebodur koyacaksın. Daha sana masa işte.
Suat daha böyle yapsaydık nasıl olurdu la?
Gayla gay.
Tamam şişlere koy abi. Abi olmuyor, olmuyor abicim.
Al abi. Aha böyle.
Onu kaldır oradan.
Bundan kısa yapayım lan.
Tamam ben hallederim, ben hallederim.
Biberleri bana verin.
Acı değil lan, tatlı biber.
Ben biber tatlı acı.
Benim biber geldi bana acı.
Allah Allah.
Hı.
Tatlı acı fark etmez.
Bakayım lan acı işte.
Öbürü gelmedi ama.
Aferin altına güzel.
Goy goy goy.
Böyle içeyim.
He.
Aha bunu da at. Yarım damacana.
Atın bakalım çöplerinizi.
Yok bundan içeceğim kendimden.
Var mı sen?
Yok. İçer mi la polis? La yemekten sonra bu kadar köftenin üstüne.
İşim olmaz. Vallahi iyi gider aslında.
Süper olur.
Vallahi var ya. Ya şimdi su olsa Ayhan amca bak.
Survivor bu.
Bak şimdi normalde dem koyacaksın. Bu kadar üstüne çay koyacaksın. Bundan bu şekil.
Demin üstüne de çay koyacağız değil mi?
Dayı gel, çay oldu dayı.
Sen az önce dedin ki az çay koydun dedim bak. Çok çay koyduğum için böyle oluyor.
Yok ayar yapmadılar. Yeğenim sen neyi yanlış yapıyorsun?
Survivor'dayız yani.
İçki mi, bira mı, sigara mı?
Kovalayacağız bir daha Suat.
Ha aynen.
Çorba veriyor
Ya.
Evet arkadaşlar,
abi.
Aynen.
temizliğimizi yaptık.
Aykut'un ismi verdiği yok.
Çayımızı da içtik.
Abinin oraya gidecektik.
Kalksın amına koyayım.
Ya ırmağa gittik.
Şöyle
Getirmiyorlar mı yani?
Aynen dayı, Şahap abinin orada.
her tarafı tertemiz bıraktık. Nasıl bulduysak öyle. Yani içiyorlar, yiyorlar. Ondan sonra leş gibi bırakıyorlar.
Zıkkımın kökünü yesinler.
Böyle yapmayalım arkadaşlar. Örnek olalım. Doğayı sevelim. Doğayı koruyalım. Doğayı sevmeyen
Polis yok. Suat'ı da sevmez.
İnsanı sevmez.
bravo teyzemin oğlu.